Kapıyı açıyor, açıyor.
İçeri gireceğim la.
Açıyor, demden de açtı.
Ha?
Demden de açtı.
Amına koyduğuna bak lan.
Demden açtı girdi.
Koyun içeride mi?
Ha.
Ha?
İçeride.
Koyun içeride mi?
İçeride diyorum ya.
Oğlum kapıyı kırdınız lan.
Açıyor. İki sefer. Ha şimdi kapattı. <laughs> Aç oğlum aç. Hadi. Heh.
Oğlum kapıyı kırdınız lan.
Bir şey yapmaz be.
Amına koydum hem koyunlar sizi hem içeri gireceğim uğraşıyor.
Minoş. Ne yapıyorsun lan? Minoş. Lan. Ne oldu lan? Ha ne oldu? <laughs> Maçı açıyor bak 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 bak. Eşek kapıyı kıracağım lan. <laughs> Açtın mı lan? Açtın lan beceriksiz. Nasıl girdim? Açana kadar açıyorsun ha. Dur. Dur vallahi diyorum ha. Gel gel gel. Gel gitme gel. Ay sus. Kapıyı kıracak.